Merhaba. Single veya albüm için şarkılar hazırladınız ya da DJ'siniz ve harika bir remix yaptınız. Müziğinizi insanlara duyurup bundan para kazanmak istiyorsunuz. Şu an için bildiğiniz tek kazanç yöntemi YouTube. Aslında YouTube bir video izleme sitesi ama siz buraya ses yüklüyorsunuz. Halbuki müzik sadece YouTube'dan dinlenmiyor. Hatta YouTube'da müzik albümü satılmıyor. Bir yapım şirketi olmadan müziğinizi dijital mağazalara, radyolara ve müzik dinleme servislerine ulaştırıp gelir elde etmek ister misiniz? STARZ ile artık bu mümkün. STARZ, şarkılarınızı dünyanın en ünlü müzik dinleme servislerine ulaştırıyor. İster iTunes ve Beatport'tan albüm satın, ister Deezer, TTNet Müzik ya da YouTube'dan dinleme üzerine gelir elde edin. Şarkılarınız 51 müzik servisinde aynı anda yayına girsin. Her 3 ayda bir albüm satış rakamları, dinleme sayıları ve bunlardan elde ettiğiniz kazançlar dijital raporlama ile size ulaşsın ve tüm gelirleriniz hesabınıza yatsın. Ve hip hop, R&B, elektronik dans müziği türlerinde şarkı yapıyorsanız STARZ ayrıca size haber ve medya yayın desteği de sunuyor. Ve medyapım.com ya da StarzComTr adreslerinden detayları öğrenebilirsiniz.